Merhabalar sevgili arkadaşlar. Phrasal verb konusuyla ilgili çekmiş olduğum birinci videonun ardından şimdi sıra geldi ikinci videoyu çekmeye. Şimdi phrasal verb'lerle ilgili ilk videomda preposition'ların aslında ne kadar önemli yer tuttuğunu ve hangi fiillerin yanına neler ekleyerek anlamlarını değiştirdiğini konuşmuştuk. Fakat o çalışmayı yaparken de söylemiştim. Bu phrasal verb'leri oluştururken bir fiilin yanına bu preposition'lar geldiğinde, farklı farklı preposition'lar geldiğinde anlamları değişirler. Bu anlamların değişmesi genelde karşımıza hep çıkar. Gerçekten bambaşka böyle şok edici anlamlar da çıkabilir. Fakat genel itibariyle bu preposition'ların kullanımlarına daha çok aşinaysak ve bunun mantığını anladıysak bu yanına getirdiğimiz fiillerle beraber çok başka anlamlara bürünmediğini görürüz. Ve bu yüzden bu preposition'ların kullanım şekilleri ve yanlarında oluşturma ihtimali olan anlamlarının ne olduğunu çıkarımda bulunmak için preposition preposition bakmayı ben daha doğru bulmuştum. Ama phrasal verb öğrenirken arkadaşlar farklı yöntemler vardır. Bunlardan en yaygın olanlarını şöyle bir paylaşmak istiyorum. Çünkü belki ilk kez bir phrasal verb öğrenme girişiminde bulunan arkadaşlarım olabilir. O sebeple ne gibi yöntemlerle bakabiliriz? Şöyle izah edeyim. Birincisi, bu şekilde preposition'ları aslında ayırarak yanlarına gelen fiillerle beraber bağlantılar kurarak öğrenmeye çalışırız. Yani bu fiilleri harf harf değil de işte hani D harfiyle, G harfiyle, S harfiyle başlayanlar değil de hangi fiillerin yanına in ya da into preposition'ları geliyor ve hangi anlamlara bürünülüyor? Bunu odak tutarak öğrenmeye çalışanlar olabilir. Ki mesela ben böyle bir öğrenciydim. Ama bir yandan da şöyle bir grup var. Onu da tasvip ediyorum. Mesela get fiili, mesela işte buy fiili, mesela işte go fiili. Bunların yanlarına farklı preposition'lar geldiklerinde işte on gelebilir, by gelebilir, into gelebilir, off gelebilir. Bunun gibi işte farklı preposition'lar geldiğinde o fiilleri öyle ezberlemeye çalışan ve öğrenmeye çalışan arkadaşlarım var. Bu da yanlış değil. Yani get by, get into, get off, get on şeklinde de hani get'i odak tutup etrafını preposition'ı yayanlar var. Bu da bir yöntem. Başka bir yöntem olarak da Ki bu şekillerde zaten internet ortamında phrasal verb diye yazdığınızda ya da kitapların arkalarında falan böyle listeler olduğunda her hoca bunu farklı türlü anlatmıştır. Her yayın evi bunu farklı türde basmış olabilir. O kendince daha doğru olduğuna inandığı yöntemi kullanmıştır. Bu demek değildir ki illa bu yöntemle öğrenilecek. Bir de şöyle bir grup var. Hocam ben okuma yaparken o okuduğum parça içindeki phrasal verb'leri altını çizip ya da işte çıkarıp o okuduğum parçadaki anlamlarıyla hep ilintiler yapıyorum beynimde. Bu şekilde daha çabuk çağrışımda bulunuyor. Daha çabuk kelimeyi hatırlıyorum, o hikayeyi hatırlıyorum, context içinde öğreniyorum diyenler var. Bunların hepsi bir yöntemdir. Böyle şeyleri zaten hep söylüyorum. Dil öğrenim sürecinde sadece şu yöntemin doğru olduğunu söylüyorum, diğerlerinin hepsi çöptür falan diyen arkadaşlardan uzak duruyoruz. Ne yapıyoruz? Biz nasıl bir öğrenici olduğumuzu kendimiz keşfediyoruz. Onun üzerine de kendimize en uygun bulduğumuz kaynaklar, hocalar, kanallar neyse artık onlardan, o listelerden yola çıkarak ilerliyoruz. Okey mi? Şimdi benim daha rahat öğrenmiş olduğum yöntemde arkadaşlarımla paylaşmak istedim. Naçizane daha çok ilinti kurabilmişti beynim, daha çok connection yaratabilmişti. O yüzden sizin için de preposition preposition kullanımlarını seçmek istedim. Daha sonra ilerleyen videolarda zaten o preposition'lardan ziyade böyle çok bambaşka anlamlara bürünenler ya da üçlü kullananlar falan var. Hani işte bir phrasal verb yanına başka bir preposition alır. İşte mesela run away from gibi hani böyle 3 part olanlar var. Onları da zaten ekliyor olacağız. Demiştim ya hani phrasal verb'lerle ilgili ilk video başladığında bu videoları çek çek bitmez. <laughs> Phrasal verb'ler tükenmez. Ama bizim bunları öğrenmemiz için bir şekilde o havuzu daraltmamız lazım ki beynimiz bunları öğrenmeyi reddetmesin. İşte şimdi in ve into ile ilgili görebileceğimiz, karşımıza çıkabilecek ve bizim de çıkarımlar yapabileceğimiz kolay bir seriyle başlamak istiyorum. Bakınız in ve into neydi? Bir yere girmek, bir yere ulaşmak, bir yerin içinde olmak, bir yerin içine doğru gitmek. Hep böyle iç, içinde, içinde şeklinde hani böyle iç kelimesi, iç kısım kelimesinin yoğunlukta olduğu bir mana veriyordu. O yüzden mesela get in dediğimizde bir yerin içine girmek, bir arabanın içine girmek, bir kutunun içine girmek şeklinde mesela bunu kullanabiliyorduk. Ya da bakın let somebody in. Deriz ki işte Let them in. Bırakın girsinler. Gelsinler içeriye bak. Gelsin, girsin, ulaşsın. Biz Türkçe'de de gelmek, girmek, içeri doğru gitmek, ulaşmak. Bakın birbirinden farklı varyasyonlarımız var. Otomatikman İngilizce'de de go in de diyebilir adam, let in de diyebilir, get in de diyebilir. Sonuçta bu varken ne lazım ya buna, işte let in de uydurmasalardı. <laughs> Böyle bir şey biz diyoruz ya, gelsin, girsin, ulaşsın, biz uyduruyoruz. O yüzden otomatikman dil ihtiyaca göre o anda kelimeler türetilmiştir ve o kelimeleri farklı farklı kullanabilirler. Herkesin tarzı farklı olabilir. Dive in. Bakın mesela dive, dalmak demek biliyorsunuz. Bu dive in, işte havuza daldı, suya daldı derken mesela işte hava çok sıcaktı, havuza daldı. İşte the weather was very warm, the weather was too hot. And she dived in the pool diyebiliriz mesela. Move in, <clears throat> ev almışsınızdır. Ve diyorsunuzdur ki haftaya taşınıyorum. Şimdi taşınıyorum, eve yerleşiyorum, evin içine artık giriyorum yavaş yavaş. Evi yerleştirmeye başlıyorum. Bak bunları da hep biz varyasyonlarımız var, görüyor musunuz? İşte o move into şeklinde ya da move in şeklinde karşımıza çıkar. Fill in. Form doldurmakta kullanırız. İşte şişeye yağ doldururuz, su doldururuz. Onu doldurunca yani bir şeyi yazmak, doldurmak olabilir. Bir şeyi koymak olabilir. Yani dolu hale getirmek anlamında kullanabiliriz. Sign in. Bunu zaten en çok bütün teknolojiyi kullanan arkadaşlarım bildiği zaten bir kelime. Sign in ne yapıyoruz bakın? İşte adımızı yazıyoruz ya da bir bilgi yazıyoruz. <clears throat> Çok özür dilerim. Bilgiyi yazıyoruz, adımızı yazıyoruz ve katılıyoruz, giriyoruz. Giriş yapıyoruz. Ulaşım sağlıyoruz. Yani bilgi doldurarak katılmak, bilgi doldurarak yazmak, bir yere kayıt olmak. İşte please sign in derler mesela, işte bir form doldururlar kütüphanede falan. O yüzden hani isim ve bilgi yazarak kayıt olmak, giriş yapmak diye çevirebiliriz. Go in, az önce söylemiştim, get in ile aynı şekilde bir yere girmek olarak kullanılabilir. Sneak in, sneak into. Bunu da böyle hani ben <laughs> öğrenirken hani sneak, sinsi sinsi girmek bir yere diye aklımda böyle bir kelimeyle çağrışımda bulunmuştum. Ya daha doğrusu bu sesle beraber hatırlamak için işte sinsi şekilde girmek diye. O yüzden hani sızmak, sıvışmak, bir yere içine sızmak şeklinde kullanabilirsiniz. Bunu bir grubun içine sızarsınız. Bazen işte bir şeyler sızar, kapının altından yağma falan, hani öyle durumlarda da kullanabilirsiniz ama daha çok içine sızmak, sıvışmak anlamındadır. İçeriye girmek anlamındadır.
Şimdi birkaç tane de cümle vererek özellikle hani hep böyle işte kelime kelime zaten ben bunu açarım sözlükten kendim de bakarım <laughs> demesin kimse diye cümle olarak da vermek istedim. Şimdi bakın bunlar bir verb olarak kullanılmaya devam ettiği için bir phrasal verb olarak da olsa hayatımızda hala bir verb'türler. O yüzden her tense'de çekimlenebilirler, aktifleri, pasifleri, modalları her türlü kullanımları olabilir. Orası zaten hani kafanızda asla bir soru işareti olarak kalmamalıdır. Phrasal verb'ler, normal verb'ler gibi işte atıyorum take fiilini ben üçüncü halinde ne yapacağım, işte ikinci halde ne yapacağım diye sormamıza hiç gerek yok. Ana fiildeki bütün kural ve tense'ler ve cümle çeşitlerindeki kurallar hala phrasal verb olarak da devam etmektedir. Bakın şimdi take in bazen de arkadaşlar yine böyle hani işte demiştim bazen anlamlarını kaybeder. Yani bu bence bu örneklerden bir tanesi. Take in aldanmak, birisi tarafından kandırılmak anlamındadır ve hani bakın I was taken in, kandırıldım, İnandım ben bunu, aldatıldım onun tarafından. He cheated, aldattı, yalan söyledi. İşte burada hani tabii ki alaşağı edilmek, kandırılmak, hani böyle çok dipte düşünürseniz tabii ki bağlantı bulabilirsiniz. Ama hani bu böyle direkt bir go in gibi küt diye anlayabileceğiniz bir şey olmayabilir. Böyle durumlarda da işte hani o böyle okuma parçalarında özellikle önünde arkasında ne var, hangi anlama geliyor, çıkarım yapabileceğiniz böyle bir ipucu var mı falan diye bakabilirsiniz. Hiçbir yerden çıkış yolu bulamadığınızda tabii ki profesyonel bir sözlükten yardım alın. Yani sonuçta sözlük kullanmak dil öğrenmenin bir parçasıdır. Bunda problem yok, abes bir durumda yok. I was taken in, he cheated. Bakın aldanmak, aldatılmak anlamında. Drop into. Şimdi drop biliyorsunuz bu da mesela hani aklınızı çok çalıştırmazsanız böyle bodoslama ezberlemeye çalışırsanız drop damla demek hocam. Şimdi drop damla demek de hani fiil hali var, fiil olunca düşmek anlamı var. İşte bir bakın drop in deyince de böyle ya ben şuraya bir uğrayayım geleyim bak uğradım geldim. Bak hani o da giderken bir yere böyle atlayıp düşüp gelip yolunuzu değiştirip o hayatınızda gitme, uğrama eylemini yapmış oluyorsunuz. Yani o anda anlık olaraktan bir yere düşüyorsunuz. Bir ofise gidiyorsunuz, bir eve gidiyorsunuz, bir arkadaşınıza gidiyorsunuz. Hani bu zihniyette temelinde kurulmuştur zaten. O yüzden bakarken işte hani beni görmek için uğradı, geldi şeklinde bunun çok apayrı bir anlama bürünmediğini anlayacaksınız. O yüzden resme bütün bakın. Okuma yaparken ya da birisi size bir phrasal verb ilgili cümle söylediğinde sadece işte fiile bakmayın. Ne dedi bana? Başında sonunda ne anlatmaya çalıştı? Bunu görmeye çalışın. Büyük resme bakın.
Şimdi when you don't plug in. Bakın şimdi plug neydi? Priz, fiş demekti. Diyor ki when you don't plug in, hani o içine yerleştirmezsen, onu takmazsan yani elektrik aksamının irtibatını kurmazsan diyor. Yani biz bunu fişe takmak, elektrik bağlantısını kurmak diye çevirebiliriz. Diyor ki sen fişe takmadığınca, takmadıkça, takmadığın sürece, takmadığında it doesn't work. Çalışmaz tabii ki diyor mesela. You need to hand in your report. Hand in, submit dediğimiz sunmak, vermek demektir. Mesela diyor ki raporunda bunu sunmalısın, raporunda bunu vermelisin. Hani aslında teslim etmelisin. Bir evrak vardır, bir rapor vardır, hastasındır, sağlık raporun vardır, izinlisindir, izin raporun vardır. Sen bunu raporunda diyor belirtmelisin, söylemelisin, sunmalısın. Aslında burada da bakın hani sunmak olarak görülür ama hand in hani birisinin önüne, eline vermek, sunmak anlamında çıkarım yapılabilir. Bazı arkadaşlarım ya phrasal verb'ler böyle hiç anlamdan falan çıkmıyor hocam, ben bunu ezberliyorum diyorlar. Diyorum ya, yani şimdi profesyonel olarak baktığımda her birinin doğuşunda dil bilimsel olarak sebepler, nedenler var. Bazı kelimeler ve bazı phrasal verb'lerde bu durum yoktur. O konuda katılıyorum ama şimdi hepsini neden ezberlemek zorunda kalacak hale sokasınız kendinizi? Tamamen ezberden uzak durun. Çok az ezberlenecek şey vardır. %80'ini çıkarımlar yapabilirken %20'sini oturun sabah öğle akşam, sabah öğle akşam ezberleyin. Ama siz bağlantılar kurmadan ben bunu sıradan ezberleyeyim dediğinizde işiniz zorlaşır. Bu da bir yöntemdir ama işinizi zorlaştıran ve dil öğrenme sürecinizi çok uzatan bir yöntemdir diye bir uyarıda bulunmak isterim. He has broken into, broken into, broken into. Bakınız şimdi break into aslında bir yere illegal şekilde girmek, yani zorla girmek. Ama bakın ne kadar kolay çıkarım yapabiliyorsunuz. Kapıyı, camı kırmış adam girmiş. Yani bir yere kırarak girmek anlamında yıkmış geçmiş, kırmış geçmiş. Otomatikman bu break in ya da into'yu bir yere yasal olmayan şekilde girmek diye ezberlemeye çalıştığınızda Evet, bakın ama bambaşka bir kelime eklendi kelime dağarcığınıza. Sanki beyniniz bir tane daha bir şey ezberlemek zorunda kaldı. Onun yerine işte break into, hani kırmaktı, kırdım geçtim, kırdı geçti. Bakın bağlantıyı böylelikle çok rahatlıkla kurabilirsiniz. Beyninizi ne kadar az kelime ezberlemeye zorlarsanız beyniniz o kadar daha açık olacaktır. Ha tamam diyecektir. Ben şimdi hani deliriyorum gibi düşünüp de kapatmayacaktır kendini. Yüzlerce, milyonlarca bilgiyi aynı anda absorbe etmeye çalışmayacaktır. O yüzden beyninizi rahat tutun, zihninizi relax tutun dediğimiz şey budur zaten. Bump into. İşte bump kelimesi tümsek demek oluyor. Fiil olduğunda böyle çarpışmak demek oluyor. O zaman bump into, hele bir de işte I bump into my teacher. Hani öğretmenime, arkadaşıma çarptım, çarpıştım demeyiz de, ha bu tabii şey çarpmak anlamı fiziki anlamda demiyorum ama bunu işte yıllar sonra öğretmenimle nokta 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 çok özlemişim ya diye biten bir cümle olduğunda bunun bir karşılaşmak, rastlamak olduğunu çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. O yüzden soru çözerken de, konuşurken de, muhabbet ederken de bütün tabloya bakın. Rastlamak birisine, birisine denk gelmek, birisine tesadüfen karşılaştırmak. Accidentally ya da unwillingly, yani hani unplanned, planlanmadan karşılaşmış olmanız. Bakın biz denk geldik. Bak denk geldik, karşılaştık, rastlaştık. Aa, ne gördüm, bir de gördüm ki karşımda şeklinde gördüğümüz yapıları hep bump into ile çözebilirsiniz. Put in. Ay, şimdi arkadaşlar buradaki cümlede de görebileceğiniz gibi diyor ki işte o başvurusunu bir şey yaptı. Ne yapmış olabilir? Şimdi başvuru ne yapılmış olabilir? Başvurusunu vermiş olabilir, başvurusunu götürmüş olabilir, başvurusunu sunmuş olabilir, başvurusunu ulaştırmış olabilir. Ama bakın özünde hep şu ana kadar saydığım bütün fiillerde sunmak ve vermek anlamı vardır. Başvurusu reddedildi hocam deseydik, zaten başvurusu reddedilseydi kız başta olmazdı. Başvuru başta olurdu. Hani bu noktalarda çıkarım yaparken o grammatical structure bile bazen işinize yarayabilir. Yani kız başvurusunu geri çekti de olabilirdi hocam diyeceğiz. Şimdi işte o noktalarda bakın bu phrasal verb'lerin preposition'larından biraz yardım alabilirsiniz. Hani başvurusunu geri çektiyse, hani geri çekmeklerde biz genelde işte off'tur, out'tur, away'dir bunun gibi kullanıyorduk. Olsa olsa yüzdelikleri bakın eliyorsunuz şıkları.
Olsa olsa bu başvurusunu vermiş ya da sunmuştur deyip daha çok o şıkka aklınızda da sorularda da fark etmez yönelmeniz lazım. Burada da bakınız gayet net bir şekilde bellidir ki offer ya da request. Zaten bu kadar kısa da olmaz hani genelde cümleler. Ben sadece şu anda çok simple vaziyette bunların çekimlerini, tense olsun, modal olsun görün diye böyle yazıyorum. She put in application demek başvurusunu request etti, başvurusunu offer etti, sundu şeklinde çevrilebilir. Yani vermek ya da sunmak ya da teklifen sunmak şeklinde put in kelimesini bakın başvurusunu bir yere koymuş. Koleje başvurmuştur, üniversiteye başvurmuştur, bir kulübe başvurmuştur. Başvurusunu içeriye verdi, içeriye koydu anlamında kullanılmış bir fiildir. Şimdi arkadaşlar her videoda farklı farklı preposition'ları seçip yanlarına da yaygın vaziyette görebileceğimiz, yaygın derken hani şunu da kaçırmayalım. Sonuçta hani ben de bir insanım ve benim için <laughs> yaygın olduğunu düşündüğüm bazı böyle en çok gördüğüm, en çok sorularda gördüğüm, en çok günlük hayatta ve öğrenciler bunu kullanırlar ya bilsinler falan dediğim ve kendi kendime eliminasyonlar yaptığım şeyler. Sonuçta ya hocam işte bunlar yaygın değil falan şeklinde <laughs> itiraz olan arkadaşlarım tabii ki kendi yaygın kelimeleri bulabilirler. Onda problem yok. Ben sadece burada en yaygın gerçekten duyduğum, gördüğüm, bugüne kadar karşılaştığım, işte hani öğretmen arkadaşlarımla konuşurken, öğrencilerimizle konuşurken, arkadaşlarımla sohbet ederken neyi kullanıyorsam hani böyle öğrencilerim de arkadaşlarım da beni izleyenler de öğrensinler bunları bir an önce diye böyle seçimler yapıyorum. Bu seçimleri tabii ki kocaman hale getirebilirsiniz. Ama phrasal verb'leri öğrenmek için kendinize lütfen bir yöntem belirleyin. Bu konuyla ilgili arkadaşlar bu böyle randomly öğrenilebilecek bir konu değil. Yani rastgele hadi bugün A'dan, hadi bugün B'den, hadi bugün with'ten, hadi bugün on'dan öğreneyim şeklinde bence yapılabilecek bir konu değil. Bu da benim naçizane size iletmek istediğim mesajdır. Evet sevgili arkadaşlarım. Bugünkü phrasal verb dersinin sonuna geldim. Bir sonrakinde tekrardan birlikte olacağız. Hoşça kalın.